Merhaba. Halep'le ilgili kısa kısa yayınlar yapmaya çalışacağız. Çünkü sürekli bilgiler yenileniyor ve yeni gelişmeler yaşanıyor. Bir son dakika sayacağımız bir gelişme var. Şam yönetiminden bir açıklama geldi Halep'le ilgili. Halep'teki Kürt mahalleleriyle ilgili aslında HTŞ ve SMO bir savaş kararı aldı ve bu kararı da ilan ettiler. Yaptıkları açıklamalarda Kürt mahallelerini, yani Halep'teki iki Kürt mahallesindeki bütün hedeflerin ya da mevzilerin hedef olduğunu söylediler. Buraya savaş ilan ettiklerini duyurdular. Aslında dolaylı olarak bu Rojava'nın tamamına, özerk yönetime, Kürtlere, Alevilere savaş ilan ettikleri anlamına geliyor. Peki bunun arkasında kim var? Esas sorgulamamız gereken durum tam olarak bu bana göre. Şimdi bir defa önce bu açıklamaya bakalım. Açıklama kendi ajanslarında bir açıklamaya yer verdi. Şam yönetimi Savunma Bakanlığı'na dayandırılarak bir açıklamada bulundular. Suriye ordusu Halep'teki Kürt nüfusun yoğun olduğu mahallelere yönelik bu noktalara kapsamlı bir savaş ilan ettiğini duyurdu. Şeyh Maksut ve Eşrefiye bölgesi saat 15'e kadar da, yani işte Suriye veya Halep saatiyle saat 15'e kadar da bir süre verildi. Ardından bu süreden sonra da buraların askeri bölge sayılacağı ve bu saate kadar da sivillerin çıkmasıyla ilgili de iki koridor oluşturduklarını duyurdular. Konuya ilişkin halen Eşrefiye veya Şeyh Maksut öz yönetim yetkililerinden bir açıklama gelmedi ama İlham Ahmet'ten konuya ilişkin bir açıklama var. Bunun detaylarını birazdan sizlerle paylaşacağım. Operasyon da devam ediyor. Saldırılar da devam ediyor Eşrefiye ve Şeyh Maksut mahallesine. Dün başlamış, ardından şiddetlenmiş, sabaha kadar devam etmişti. Sabah saatlerinde de saldırılar durmadı. Bu kararla birlikte, bu açıklamayla birlikte tansiyon yeniden yükselmiş durumda ve yaralı can kayıplarıyla ilgili de sürekli rakamlar değişiyor. Şu anda elimizdeki bilgi 50'nin üzerinde bir yaralı var. Aralarında iki çocuğun da bulunduğu toplam 6 yaralı bulunuyor. Son saldırılarda da yine 3 kişinin daha yaralandığına dair bilgiler düştü ajanslara. Durum bu şekilde devam ediyor. Bu savaş tabii ne anlama geliyor? İki anlama geliyor. Birincisi, bunun arkasında Paris toplantısı var. Yani buradan cesaret alarak artık İsrail'in buraya müdahale etmeyeceğini, böyle bir risk görmediklerini anlamış olacaklar ki daha özgüven içerisinde saldırıyorlar.
Bir diğeri tabii Türkiye'nin bu kararın arkasında Türkiye oldu ve Türkiye bunu da gizlemiyor aslında. Yani görüntüde sahada baktığımızda Türkiye yokmuş gibi davranıyor ama açık açık da söylediler. Yaşar Güler de bunu söyledi. Diğer yetkililer de söyledi. Eğer dediler Şam yönetimi HTŞ'den ve SMO'dan söz ediyorlar. Kürtlere karşı, Rojava'ya karşı bir operasyon kararı alırlarsa ve bizden de yardım isterlerse biz hazırız bu yardımı vermeye. Sahaya dönüp baktığımızda dün akşamdan şimdiye kadar uçan dronların ya da İHA'ların, SİHA'ların tamamı Türkiye'ye ait. Yani istihbarat topluyorlar. Bu istihbaratı da belli ki bu işte SMO veya HTŞ ile paylaşıyorlar. Yani çok yoğun bir keşif var. Bu keşif yapan uçaklarda, İHA'larda Türkiye'ye ait. Yani doğrudan aslında Türkiye'nin de işin içinde olduğunu buradan bile yola çıkarak söyleyebiliriz ki zaten bu çoğu Türkiye denetimindeki gruplardır. SMO içinde yer alan gruplar Türkiye'den maaşını alan, silahını alan, lojtiğini alan, hatta öldüklerinde ailesine tazminat ödeniyor. Böyle sözleşmeler yapmış. Yani Türkiye'nin paralı askerleri. Bu yeni bir durum arkadaşlar. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki durum bu genişleyecek, savaş devam edecek. İki mahalle ablukaya alınmış durumda. Ve açıklama da bekleniyor aslında. Hem Eşrefi hem de Şeyh Maksud'dan açıklamalar bekleniyor. Önümüzdeki saatlerde bunun gelmesi bekleniyor. Bakalım bu açıklamalar geldiğinde daha net durumu görmüş olacağız. İlham Ahmet'ten bir açıklama var. İlham Ahmet'in yaptığı açıklamayı Twitter hesabı üzerinden bir açıklamada bulundu. Birincisi bu açıklamadan şunu öğreniyoruz. Yani bir diyalog çağrısı da yapıyor ama yapıyorlar fakat Savunma Bakanlığı'nın bunu reddettiğini söylüyor. İlham Ahmet Twitter hesabı üzerinden bir açıklama yaptı. Açıklamada Kürt mahallelerine yönelik, yani Eşrefiye ve Şeyh Maksud'a ilişkin şunları söyledi. Geçici Şam Hükümeti Savunma Bakanlığı Şeyh Maksud ve Eşrefiye yoğun nüfuslu sivil mahallelerde savaş ilan etti. Bu mahallelerde yaşananların çoğunluğu Afrin'den zorla yerinden edilmiş kişilerden oluşuyor bilgisini verdi İlham Ahmet. Kuşatma ve imha savaşı. Mahalleler zaten Savunma Bakanlığı'na bağlı güçler tarafından sıkı bir kuşatma altındaydı. Kürtler 1 Nisan Anlaşması'na bağlı kalırken karşı taraf bağlı kalmadığı ifadelerini kullandı. Diyaloğu reddediyorlar. Müzakereleri başlatmak için gösterilen ısrarlı çabalara rağmen Savunma Bakanlığı diyaloğu reddediyor. Yine çağrıda bulunuyor tabii İlham Ahmet, hükümet yetkililerinin yaşananlardan sorumlu olmaya ve savaş ile çatışma yöntemlerinden vazgeçerek sorunları diyalog yoluyla çözmek için akıl ve mantık yolunu izlemeye çağırıyoruz diyor. Bu durumdan da hükümet sorumludur. Bu tablodan da hükümet sorumludur diyor ama buna rağmen biz diyor sorunları diyalog yoluyla çözmek istiyoruz. Akıl yoluyla çözmek istiyoruz. Buna davet ediyoruz. Yani diyalog masasına, müzakere masasına davet ediyoruz Savunma Bakanlığı'nı. Suriye halkı yeterince acı çekti ifadelerini kullandı İlham Ahmet. Tüm Suriyelileri, özellikle de gençleri bu yolları reddetmeye, adalet için seslerini yükseltmeye ve savaştan vazgeçmeye çağırıyoruz açıklamasında bulundu. Aslında dün bu çatışma haberlerinin duyulmasıyla birlikte birçok çevreden de peş peşe açıklamalar geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden, Belçika'dan, Avrupa ülkelerinden, önemli, önemli ülkelerden çağrılar geldi, açıklamalar geldi. Bir an önce ateşkesin sağlanması isteniyordu. Fakat belli ki plan yapılmış, yani Ankara'da bu plan yapılmış. İşte Paris toplantısıyla birlikte de ivme kazandı bu süreç. O bakımdan devam ediyor süreç. Genişleyecek. Bakalım diğer alanlara sıçrar mı? Nasıl olur? Bu durum karşısında özerk yönetim QSD nasıl bir karar alacak? Buna bakmak lazım. Yani ilk açıklama İlham Ahmet'ten geldi. Diyalog çağrısında bulunuyor. Bu tablodan kendilerinin sorumlu olmadığını söylüyor. Bu kadar diyelim. Ara ara tabii ki sık sık birlikte olacağız. Çünkü sürekli sahada bir takım gelişmeler oluyor. Yeni bilgiler geliyor. Yeni bilgiler geldikçe de biz de sizle bu kanal üzerinden anlatmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.